Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Macaristan'dan İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylama kararı. Macaristan Devlet Bakanı Gergely Gulyás, Macaristan Parlamentosu'nun İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını yıl sonundaki oturumda onaylayacağını duyurdu. Macaristan Devlet Bakanı Gergely Gulyás, Macaristan Parlamentosu'nun İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını yıl sonundaki oturumda onaylayacağını duyurdu. Büyük olasılıkla sonbahar oturumunda bu oylama parlamentoya gelecektir. Gulyás gecikmenin nedeni olarak ise Avrupa Birliği tasarılarının daha önce programa alınmasını gösterdi. İttifakta yer alan otuz ülkeden yirmi sekiz, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini meclislerinde yaptıkları oylamayla kabul etmişti. Macaristan'ın da onay vereceğini açıklamasından sonra gözler Türkiye'ye çevrildi. Zira Ankara, Madrid'de imzalanan anlaşmaya uyulmaması durumunda iki ülkenin üyeliğini Türkiye Büyük Millet Meclisi oylamasına getirmeyeceğini belirtmişti. Macaristan ciddi eleştiri almıştı. Rusya'ya yönelik Avrupa yaptırımlarına karşı çıkan Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın, NATO genişleme sürecini onaylama konusunda yavaş davranmakla suçlanıyordu.